Evet, Beşiktaş 2-0 önde tamamladı ilk 45 dakikayı Yeni Malatyaspor karşısında ve ofansif anlamda son derece üretken, istekli, coşkulu ve tabii usta ayaklarının etkisiyle de göze hoş gelen hareketlere imza attığı bir 45 dakika seyrettirdi izleyenlere. Yani Malatyaspor'unsa böyle bir iki kontratak denemesi var, bir pozisyon var. Sanıyorum takım oyununda konuşuruz değil mi hocam?
Konuşuruz onu sonra da. Yalnız pek senin dediğin gibi olmadı hoca be maç. Öyle ilk yarı böyle yani hocam şimdi önemli oyuncular var, çok güzel.
Hocam ama çok klas hareket, yani çok önemli oyuncular var ya.
Bir 10 dakika patır kütür işi bitirdiler.
Bir 15 dakika falan.
Ama onun sonunda Beşiktaş iyi değil. Yani onun sonunda Beşiktaş iyi değil.
Öyle mi diyorsun?
Yani ilk 10 dakika çok güzel. 2-0'ı buldular.
Evet, 15-20 dakika.
Sonra iyi değil. Şimdi Beşiktaş takımında akort bozuk. Ben sana söyleyeyim. Tamam, Türkiye Ligi için bu kadro iş yapar haliyle yapacak da.
İçim.
Yalnız Şampiyonlar Ligi'nde sen oynatıyorsun. Şimdi aldığın iyi oyuncular, tabii bir kısmının antrenmanı yok belli. Nitekim sakatlık makatlıklar da var. Şimdi aldığın oyuncuları sen hepsini sahneye sürdün. Kaliteli oyuncular hepsi sahneye sürdün.
Evet. Tabii.
Ona göre de Türkleri oynattın. Arkada mesela Necip'le oynattın.
Rakamsal anlamda.
Sen Şampiyonlar Ligi'nde şu tarz bir kadroyla çıkarsan hücumda bir işler yapmaya kalkarsın ama senin arka tarafını duman ederler.
Vida'nın sakatlanması çok kötü oldu.
Evet. Ki çekiyor, çekiyor.
Alex Teixeira da sakatlandı.
Hani oynar mı? İnşallah oynar ama pek oynar gibi gözükmüyor. Hani yalnız o tarz futbolcular öyledir.
Biraz sıkıntılı. Belki de riske etmek istemedi.
Yani bir de şu var. Vitrin maçı. Ya şimdi bir çekme mekme var ama hani ben fazla zorlamayayım.
Orayı da düşünmüş olabilir değil mi?
Orayı düşünmüş olabilir ama adımını atarken yani onu yapmacık yapacak bir adam değil.
Vitrin maçı.
Adımını atarken ayağı tam açamıyordu. Ona dikkat ettim yani. Şeyden, çizgiden çıktıktan sonra yürüyüşüne baktım. Kamera yakından aldı. Ayağını tam atamıyor arka dereden dolayı.
Of.
Ya o kötü.
Teixeira'nın da maçtan önce sakatlığı vardı zaten. Ama Sergen Hoca da yayında yayıncı kuruluşa kendisi oynamak istedi, iyi hissediyordu kendisini dedi. Şimdi böyle durumlarda oyuncuya sorulur oynar mısın oynamaz mısın diyor.
Tabii sorulur.
O da oynarım demiş ama işte o da sakatlandı.
Yani şimdi Şampiyonlar Ligi maçı sıkışacak Beşiktaş tabii.
Çarşamba akşamı.
Şampiyonlar Ligi başka bir şeye benzemiyor abi.
Tabii.
Çok üst düzey takımlar. Düşün, biz altlarla oynadık, ne hale geldik. Şimdi üstlerle oynayacaksın. Orgeneraller hep yukarıda hocam.
Öyle hocam.
Orada korgeneral, tuğgeneral falan yok. Hep orgeneral orası. Kuvvet komutanları var arada.
<laughs> Öyle hocam. Ha, zaten bize hocam bize general olmayanlar da bizi bayağı silkeledi.
Kara kuvvetleri, hava kuvvetleri komutanları falan var. Anladın mı? Orada yani orada hiç öyle albay malbay nerede abi? Ya orgeneral ve kuvvet komutanları var hocam. Yani göreceğiz zaten oynayınca.
Gökkuşağı gibi diyorsun omuzlar.
Tabii öyle yani aradaki makas çok açıldı be.
Vallahi hocam.
Hocam bugün bir Adana Demirspor seyrettim. Şöyle baktım.
Karagümrük seyrettin herhalde.
Karagümrük'ü seyrettim. Çok güzel ama bir Adana Demirspor'u seyrettim. İlk defa seyrediyorum. Akla zarar. Akla zarar. Ya yabancı bir tek tek adam orayı nasıl toparlar bilmiyorum. Akla zarar. Yani inanamadım. Bu kadar kötü bir takım inanamadım. Hocam şeyde
Fenerbahçe maçındaki gibi değillerdi hiç. Akintola'nın falan ya şey yürüyorlar ya. Belhanda'yla Balotelli.
tabii ya 9 kişi oynuyorlar.
Bayağı o Seyhan barajın kenarına dolaşmaya çıkmış gibi.
9 kişi oynuyor. Bir tane daha var orada oynayan. Yani 8 kişi oynuyorlar. Neyse biz dönelim Beşiktaş'a tabii. Sergen'in işi Şampiyonlar Ligi'nde zor hocam. Ki grup yani öyle bir ölüm grubu değil.
Grup aslında grup umut vaat ediyor.
Ölüm grubu değil. Yani ama hocam zor be.
Ama
Yani adamların yedekleri, şimdi Dortmund'un sahaya çıkan kadrosu yedekleri, medekleri, oynayanlar, oynamayanlar bir düşün.
öyle iyi takım.
Yani Beşiktaş şu anda bir kadro yaptı ama toplama oldu şimdi.
Zaman gerekir.
3 tane adam.
Elbette zaman gerekir.
Zaman da yok.
Yok.
Şimdi zaman olmayınca antrenmanı basacak mısın, basmayacak mısın? Antrenmanı bassan bir türlü, basmasan bir türlü basamazsın. Basarsan sigortalar atar, otomatik sigortalar. Bu sefer takım eksik kalır. Yani Sergen'in işi zor, bunu söyleyeyim. Hem lig hem Şampiyonlar Ligi bayağı ağır.
Şimdi şu ısı haritasında Beşiktaş'ın özellikle orta sahayı ve ikinci, üçüncü bölgeyi domine ettiğini görüyoruz. Yeni Malatyaspor rakip alanda çok az bulunabilmiş. Biraz kendi sol kanadını kullandılar. Zaten oradan bir iki etkili atakları var. Kendi sol kanatlarından. Bir de
Türkiye Ligi'nde Beşiktaş götürür götürür de benim aklım Şampiyonlar Ligi'nde yani oradan çıkması mesela. Beşiktaş hücum ettiği zaman arka tarafı nasıl olacak onu merak ediyorum. Bak hücum ettiği zaman Beşiktaş'ın arkası ne olacak?
hocam mesela bugünkü savunma normal ideal düzende bir güçlü takıma kadar karşı çıkarılacak savunma değil ama.
Evet.
O kurguyla çıkmazlar.
Evet.
Hani bugün yerli yabancı durumu var ya, herhalde o yüzden bütün ileriye attı şeyleri, önemli silahları, yabancıları.
Hocam öyle de yani Avrupa maçında yani bu da hücumu defansı böyle yaparım. Bu koyarım o topçuyu, o idare eder. %40-50. Orada Avrupa'da yapamazsın o %40-50'yi.
Ben bir fazlasını atarım burada diyor.
Yapamazsın. Tabii. Tabii yani yapamazsın. Bakalım görelim inşallah iyi olur ya. Yani ama Beşiktaş bir 10 dakika 15 dakika hakikaten çok iyi girdi ama sonra tempoyu da düşürdüler.
15 dakika falan bayağı iyi oynadı hocam.
Malatya takımı da çok iyi görüntü vermiyor, onu söyleyeyim yani Malatya takımı. Hocam bu sene alttakiler yukarıdakiler çok bayağı açılacak gibime geliyor ya.
Çok istikrarsız hocam ya. Değil mi?
Evet yani bakıyorum.
İlk izlenim böyle takımların bir kısmı çok sıkıntılı.
Evet.
Yani diğer maçları da dört büyüklerin bizim yayınladığımız maçlar, görüntülerini yayınladığımız maçların dışında kalanları da izlemeye çalışıyorum. Bugün mesela Bakıyorum Konya maçında da Konya rahat kazandı mesela.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim. Şimdi Karagümrük takımını bir tek tek adam getirdiler. Hatta ilk başta salladık hepimiz. Ya kardeşim yani bu iş yapılır mı? Yani kale sahasında pas yapıyorsun, verkaç yapıyorsun. İşte baskıyı yersen bilmem ne olur filan dedik.
Aynısını da sürdürüyor.
Adam cevap verdi, teknik adam.
Evet.
Kardeşim bizim pozisyonda 10 tane de gol yesek biz bunu oynayacağız dedi ve bugün oynuyorlar.
Evet. Tam öyle. Hep öyle oynuyorlar.
Helal olsun bak.
Büyüklere karşı da.
Evet bak. Adam getirdi, sistemi koydu. Oynatıyor abi o sistemde. Türkiye'de de gidiyor.
Oynatıyor hocam.
Bunu yapabiliyor musun? İşte o güzel. Diğer takımlarda göremiyorsun çoğunda.
Yok.
Getirdi adam sistemini koydu, oynatıyor. Ona göre topçular aldı.
Evet.
Yenilerini aldı filan. Vallahi mükemmel ya. Yani bakıyorsun şekilli şemalli oynuyorlar. Yani şimdi bu olacak, şimdi bu olacak, şimdi şu olacak.
82 idi galiba. 81 ya da 82 idi. 550 pas yapmışlardı.
Evet.
Daha da yani bir 10-15 dakika var uzatmalarla beraber.
Hoş Adana Demirspor tabii çok kötü de.
Kötü.
Dur bakalım ya ilerleyen haftalarda ne olur, ne gösterir. İnşallah iyi olur Türkiye Ligimiz.
Yani hocam dediğin gibi biraz sanki kopmalar olacakmış gibi görünüyor.
Yani olacak hani bazı arkadaşlar biliyorsun yıllar önce marka değerini yükselteceklerdi Türk futbolunun.
Tabii.
Marka değeri yükselecekti. Annemizin ligi oldu Türkiye Ligi. Gittikçe de kan kaybediyor. Para kaybediyor. Yani attılar tuttular. Ya abi kökten bir temizlik yapmadığın müddetçe, bir karar vermediğin müddetçe daha da kötüye gideceğiz hocam.
Hep biz söylüyoruz ya, yani işte zaman zaman programlarımızda da bahsediyoruz. Büyük resme bakmak lazım diye. Biz hep mikroda bakıyoruz. Hiç büyük resme, makroya bakamıyoruz. Bakamadığımız müddetçe de
Avrupa'ya çıkamayacağız hocam. Yani kendi aramızda oynayacağız.
hocam işte
Avrupa'ya çıkamayacağız.
sıkıntı orada zaten işte Şampiyonlar Ligi'nde önümüzdeki sene şampiyonumuz ele playoff oynayacak.
Öyle gözüküyor. Eleme zor çıkar.
O yüzden hani Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki puan katsayısı da fazla. Orada alınacak her galibiyet, her puan altın değerinde. O yüzden çok önemli Beşiktaş'ın performansı. Bugün Pjanic'in yani bir iki pozisyonda klasını gösteren inanılmaz hareketleri var. Hani benim özellikle yani Juventus dönemini unutamadığım o günlerden böyle güzel, keyifli hareketler yaptı Pjanic.
Evet.
O da ilk maçında tabii klasını sergilemek, o rahatlığını, özgüvenini de göstermek istiyor. Birkaç öyle hareket yaptı.
O tarz oyuncu zaten ya.
Öyle.
Attığı topta da güzel gol oldu.
Çok. Bir de gelirken topta atacağı yere de bakıyor hocam.
Hocam işte orta sahada o ahenki nasıl kuracaksın?
Orta sahada kurarken rakip üzerine geldiğinde Avrupa'da orada direnci nasıl yapacaksın? Yoksa orada direnç yapamazsan arka tarafın çok kötü yaparlar adamı.
Tabi. Tabi. Orada biraz daha dirençli bir orta saha ama ona göre çıkartacaktır. Şimdi göreceğiz çarşamba günü zaten de. Batshuayi'yi nasıl buldun hocam?
İyi. İyi. Daha bunlar hocam şey olacaklar, halvet olacaklar aralarında.
Doğru. Daha çok erken değerlendirme.
Şimdi bu yani anlaşacaklar, nasıl anlaşacaklar, nereye gidecekler kolay iş değil hoca ya.
Geçen sene de Abdülsamed'in yanılmıyorsam Galatasaray maçı mıydı ya? Galiba Galatasaray maçıydı Malatya'daki. O gün de çok hatalar yapmıştı. Bugün de çıkış kararlarında falan hep hatalar yapıyor. Abdülsamed'in biraz şeye ihtiyacı var. Yani gelişim göstermesi gerek. Yedek kalecisi Malatya'nın ama yani o şeyi yapamadı henüz. Bugün de mesela ilk golde burada arkadaşlar ya yine hatalı çıktı. Golü bırak. İkinci soldan gelen bir atakta çıktı. Baktı ki yetişemeyecek. Koşa koşa geri döndü. Bir kaleci için iyi bir görüntü değil tabii.
Önündeki arkadaşlarla anlaşamıyor demektir hocam.
Yok.
Zamansız çıkıyorsa konuşacaksın ya kaleci.
Sadık'la Semih.
Hocam yani Sadık'la Semih ikili bayağı bir gol yedirirler. Yedirirler arkadaş yani açık. Sadık'la Semih bayağı bir gol yedirir Malatya'ya.
Bir ofansif etkinliklere gelebilir miyiz? Hücum etkinliklerine. Ben buradan müdahale etmeyeyim. %76'ya 24 topla oynama. Ama işte rakip ceza sahasına bakalım topla buluşmaya. 7 şut. Hocam
0 şut.
nasıl ya? 0 şutta isabetli şut 1. O nasıl olabiliyor?
Hı.
<laughs> Orada biz 1'e 0 olacak bence onun. Yeri değişmiş onun. Arkadaşlarım öyle uyarıyorlar. Bir şut ama isabetli değil. Grafikte bir hata almış. İzleyicilerimizden özür dileyelim. Yoksa yeni bir buluşa imza atmış olacaktık biz. Şeye bakıyorum ben hep rakip ceza sahasına topla buluşmaya. 14 kez Beşiktaş, Malatya'da 4 kez buluşmuş yani oralara girmiş. O pozisyonu soruyorlar ama biz onu takım oyununda bakacağız değil mi? Maçın başındaki.
Hem bakacağız hem işte bu sene görüntüler olunca herhalde ekranı ikiye de böleceğiz.
Karşılaştıracağız.
Bir de hani Ülen mi, Ülenberk mi ne bir adam var ya hani bu hakemlere eğitim veren Ülenberk.
Sergen Hoca'ya göre Bloomberg.
Bloomberg mi demiş? Ülenberk. Ülenberk tam Ülen yaptı. Badem de Sergen de onu badem yaptı. Öyle olur bu işler. Vara da birini koyarsın.
Siyah bir gözlük takarsın.
Ya.
Hocam yani sana eğitim veren adam neler diyor ya? Bir takımın teknik direktörüne hedef gösteriyor. Ve bu adam yöneticilere sallıyor filan. Abi burası var ya. Buraya gelen giden bizden para kazanıyor abi ya.
Ajax'ta Hollandalı diye söylüyorum.
Bizden para kazanıyorlar abi.
Ajax'ın teknik direktörünü söylese ya.
Dişlerini filan yaptırıyorlar. Burada diş filan ucuz biliyor musun?
Öyleymiş hocam.
Diş çok ucuz burada mesela. Avrupa'ya göre diş çok ucuz. Büyük ihtimalle bunlar saç filan da ektiriyorlardı. Saç da ucuz bizde Arabistan'da.
Sağlık turizmine katkıda bulunuyor Erman Toroğlu şu anda.
Sağlık turizmi bulunuyorlar.
<laughs>
Yani çok iyi. Ha şunu da söyleyeyim sayın seyircilere. Bunu şeyde de söyleyeceğim. Buna karar anı nereden geldi aklıma benim eski program. Takım oyununda söyleyeceğim. Arkadaş ben iki aşı oldum. Sona bak.
Evet.
Bodrum'da gittim. Şey yaptırdım. Ne tahlili?
Antikor.
Antikor tahlili. 480 mi 500 mü ne çıktı?
İyi hocam.
İyi dediler.
İyi.
Hocam ondan sonra Alman aşısını yaptırdım.
Maşallah diyelim.
Bir ay, 1,5 ay sonra gittim bir daha tahlil yaptırdım. Kaç çıktı biliyor musunuz? Kaç çıktı biliyor musunuz? 9880.
Maşallah hocam iyiymiş.
Arkadaş aşı olun. Aşı olun, milleti de tehlikeye sokmayın. Bak ben bunu oluyorum.
Evet hocam.
Ya fazla da ukalalık yapmayın, aşı olun abi. Onu diyeyim artık ya. Olacak şey değil.
Var karşıtları bayağı.
Yani bomba gibi geziyorsunuz abi etrafta. Hayata çıkmayın abi o zaman aşı olmayacaksanız ya.
İkinci yarı başladı. İlk düdük geldi. Biz sözü skorboard'a bırakalım. Skorboard'un ardından takım oyununda hem Beşiktaş Yeni Malatya maçını konuşacağız. Trabzon ve Galatasaray cephesine son haberleri almak için Trabzon'a da uzanacağız efendim ama skorboard'un ardından.